Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün nasıl sizlerle beraber e, internet kazanmak için nasıl para kazanacaksınız, hemen onunla ilgili küçücük bir videodan paylaşacağım. Bu zaten bu puanlarla kendinize internet alabileceksiniz. Yani nasıl söyleyeyim size. E, oyunu oynayacaksınız. Kolay bir oyun var. Oyunu oynuyorsunuz. Puanlarınızı biriktiriyorsunuz. Puanlarınızı Papara hesabınıza çekiyorsunuz ve e, istediğiniz gibi harcayabiliyorsunuz. İsterseniz istediğiniz gibi harcarsınız. İsterseniz internet paketi alırsınız. O sizde kalmış tamamıyla. İsterseniz nasıl yapacağınızı hemen bahsedeyim. Açıklama kısmına ben e, uygulamanın linkini de vereceğim. Hem de davet kodunu da vereceğim. Davet kodundan kayıt olursanız, davet koduna kayıt olursanız çok sevinirim. Uygulamanın indirme linkini zaten vereceğim. Uygulamamız bu arkadaşlar. Mücevher Kazanı. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Güvenilir bir uygulamada. Zaten Google Play Store'da aşağıda zaten görürsünüz. Bakın. Çok güzel uygulama, aşırı zevkli diyor, görüyorsunuz. Daha fazla da yorum var zaten. Ee, üç nokta sekiz yıldız almış. Oyunu açıyorsunuz arkadaşlar. Size böyle bir ekran geliyor. Siz ilk defa kaydolacağınız için şurada kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Burada da yapmanız gereken ad soyadınızı yazıyorsunuz. Telefon numaranız. Telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. E-mail adresinizi ve bir kullanıcı adı belirliyorsunuz ve kullanıcı adını unutmayın. Daha sonra kullanıcı adınıza ait bir şifre belirliyorsunuz. Bu zaten uygulamaya giriş yaparken bu ikisi gerekecek. Kullanıcı adınızı bunu kaybetmeniz açısından önemli. Bunu da giriyorsunuz. Papara adresi derken buraya Papara numaranızı giriyorsunuz. Papara gibi anınız var ya, numaranız on yedi ile başlayan, T R ile başlamayan direkt e, normal Papara şeyinizi yazıyorsunuz. Ve referans numarasını da yazıyorsunuz buraya. Referans numarasına da benim vermiş olduğum e, Yılmaz diye yazıyor. Orada zaten e, uygulamanın indirme linkinin olduğu yerde mevcut olacaktır. Yılmaz yazarak e, kayıt olup kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Sonra bir e-mail doğrulaması olacak. Mail kutunuza gidiyorsunuz. Orada şöyle bir doğrulama linki gelecek. Tam olarak şöyle anlatayım. NoReply'den şöyle bir e, doğrulama linki gelecek. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra zaten orada refresh diye bir tane yazı gelecek. Ondan sonra işlem tamamdır. Buradan ben bir sisteme bir giriş yapayım arkadaşlar. E-mail adresimi, şifrem. Burada videoyu durdurayım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle şekilde şimdi kullanıcı ben kayıt olduğum için böyle şekilde oturum açık kutusunu işaretleyin ve giriş yapın. Şifreyi de unuttuysanız eğer mesela kullanıcı adınızı biliyorsanız şifrenizi unuttuğunuzda kası basarak da yapabilirsiniz. Her, her gün bu çark geliyor. Bu çarkı spin yapıyorsunuz. Her bir günde bir yirmi dört saatte bir yenilenen bir çarktır. Buradan e, alabilirsiniz.
elli kat şu anda mesela alabilirsiniz bu şekilde. Tabi bunu her gün alabilirsiniz. Oyunun mantığı şu şekilde. Leveller var. Sektörlerin levelleri şey var. Bunlar seviye seviye açılacaktır. Mesela oyunun ben mantığını anlatayım. Şurada çantadan çantayı daha sonra açacağım. Oyunun nasıl oynandığına bahsedeyim. Çok kolay oyun aslında. Şimdi şöyle bir şey. üç aynı mücevheri birleştiriyorsunuz şu şekilde arkadaşlar. Mesela yeşilleri, üç tane yeşili şöyle kaydırıp birleştirerek buradaki hedefleri tamamlamaya çalışıyorsunuz. Bir kez ki bizim internet kazandıran oyunlarda vardı. Bunda siz para kazanıyorsunuz. Parayı kazandığınızda internet alıyorsunuz. Anlatabildim mi? Yani kısacası o şekilde. Şöyle yapalım. Örnek oynayalım sizin için. Oynama oyun açısından şu şekilde. Bak şu an bak tik oldu. Gördüğünüz gibi. İki tane de şundan yapmam lazım. Bitti. Bu kadar basit arkadaşlar. Böyle böyle oynuyorsunuz. Ee, puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu puanı da paraya çeviriyorsunuz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela elli puan almak için reklam izle, izlersen elli katı beş katına dönecek. Eğer normal şekilde ise on puan veriyor. Reklam izlerseniz de elli puan olacak. İki, iki katına çıkmış olacak. Biz şimdi on diyelim. Çünkü reklam izlemeyeceğiz şu anda. Siz reklam izleyerek bunu iki katına çıkarabilirsiniz. Oyun bu şekilde böyle devam ediyor. Şöyle indiriyorsunuz. Aynı renkte zaten oyun bayağı bir basit, kolay. Zaten zevkli. Bayağı zevkli. Zaten şu hedefleri tamamlamaya çalışıyoruz o kadar. Bak gördünüz mü? Çok kolay. Oyun çok kolay. Görüyorsunuz. İşlem bu kadar. Hamle sayısı oluyor da hamle sayısı hareket diye geçiyor. Mesela misal bu. Ben ona basacağım tabi. Böyle böyle oynuyorsunuz. Çıkmak isterseniz ayarlardan çıkışa basıyorsunuz. Şimdi biz oyundan çıktık. Bir dakika arkadaşlar, sıkıntı oldu. Bu klavyenin şeyine ayarlarına bastım yanlışlıkla, kusura bakmayın. Sisteme tekrar bir giriş yapıp hemencik geleyim. Şimdi seviyeler bu şekilde. Şimdi tekrar oturumu açtım. Seviyeler şu şekilde oluyor arkadaşlar. Eğer ki siz çekme talebini yapmak istiyorsanız şurada çantaya basıyorsunuz. Şurada yukarıda çanta ikonu var. Burada e, çeşitli e, şeyleri bulabilirsiniz. Bakiye bak yüz T L. Şu an bakiye yüz T L bakiye bu de, bize deneme amaçlı verildiği için denemeyi gösteriyorum şu an size. Siz bunu bu kadar skoru elde edersiniz. Bu kadar paranız olmuş oluyor. Bir de referans bonusumuz var. Referans bonusunda ben size dediğim gibi açıklama kısmındaki referans numarası şuradaki şu referans numarasını e, yazınca referans bonusu alıyorsunuz. Onu da söylemiş olayım.
Yani bu şekilde şu referans numarasını ben size vereceğim. Siz referans şeyini, o bu referans kodunu girerek e, şey yapabilirsiniz. Para çekim işleminde çekim işlemleri var. Burada para çeke basıyorsunuz. E, yirmi beş bin puan karşılığı yirmi beş T L çekim, yüz T L için yüz T L çekim, iki yüz bin iki yüz bin çekim diye böyle bir opsiyon sunuyor. Mesela ben şimdi denemek için yüz bin çekim yapacağım. Çekim isteği tamamlandı arkadaşlar. Burada şu an bekliyor statüsünde. Buradan izleyebilirsiniz durumunu vesaire. Bu skorları biriktirerek, yani oyun levelleri ve referans, e, referans bonuslarını da yaparak, şu referans numaranızı arkadaşlarınızla da paylaşaraktan, e, burayı arttırabilirsiniz. Onu da başlangıçtan ben size söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, oyun oynayaraktan da, e, şey yapabilirsiniz. Çarkı da her gün, e, çevirebilirsiniz. yirmi dört saat süresi oluyor. Evet arkadaşlar, umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bak bu videolar diğer şeyden farklı. Bak Instagram takipçi şeyini kastetmiyorum. Bak bu bambaşka bir şey. Bak bu sizi tam ilgilendirecek bir şey. Bu şeye benzemiyor. Öteki sisteme benzemiyor. Bu farklı arkadaşlar. Bu tamamen güvenilir. Zaten Play Store'dan yorumlarını okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.